Şimdi arkadaşlar buradan yüz T L'yi seçiyorum. Ödemeye tıklıyorum. Onaylaya tıklıyorum. Onaylaya tıklıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde arkadaşlar yüz T L'mizi çektik. Selam dostlar, ben LAZY kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni bir para kazanma videosu ile tekrardan karşınızdayım. Dostlarım bu videomuzda sizlere nasıl kendinize oyun oynayarak internetten para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere bunu göstereceğim. Bir kuruş bile arkadaşlar yatırım yapmadan kendinize para kazanabiliyorsunuz. Şimdi sizlere nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Göstermeden önce de arkadaşlar destek amaçlı aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız böyle videolardan dostlarım anında haberdar olabilirsiniz ve yararlanabilirsiniz. Şimdi dostlarım sizinlerin de anlayabilmesi için videoyu ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izleyin ve dikkatlice dinleyin ki anlayabilirsiniz dostlarım. Şimdi dostlarım sizlere direkt oyun linkini açıklama kısmına verdim, tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dostlar linke tıkladıktan sonra bizleri direkt oyuna atıyor. Buradan oyunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra aç'a tıklıyoruz. Arkadaşlar oyuna giriş yaptıktan sonra bizlere böyle ana sayfa karşılıyor. Şimdi arkadaşlar siz ilk önce kendinize bir tane hesap oluşturuyorsunuz. Hesap oluşturduktan sonra bizlere böyle ana sayfa karşılıyor. Şimdi arkadaşlar bakın uygulamaya giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bakın ne yapıyoruz. Oyun oynayarak arkadaşlar para kazanıyoruz. yüz bir okey arkadaşlar. Okey oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Ayrıca de dostlarım mini oyunlar oynayarak da para kazanabiliyorsunuz. Bakın burada arkadaşlar pratik var ve katlanmalı katlanmasız arkadaşlar e, oyunlar var. Mesela okey oynamayı biliyorsanız buradan pratik yaparak arkadaşlar oy, e, öğrenebiliyorsunuz. Biliyorsanız arkadaşlar buradan katlanmalı ve katlanmasız arkadaşlar oyun oynayarak da coin kazanabiliyorsunuz ve bu coinleri arkadaşlar para olarak çekebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar ilk oyuna giriş yaptığınız zaman sizlerde arkadaşlar bakın burada telefon numaranızı bağla üç bin coin al arkadaşlar diye bir tane kısım olacaktır. Benim linkim ile kayıt olduysanız. Buradan telefon numaranızı doğrularsanız buradan direkt arkadaşlar üç bin bedava coin alabiliyorsunuz. Altta da arkadaşlar bedava elli bin e, jeton var. Buradan arkadaşlar jeton alarak arkadaşlar e, oyun oynayabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar elli T L'ye yüz bin jeton alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim linkim ile kayıt olursanız, olursanız. Yukarıdan mağaza kısmından arkadaşlar jeton alabiliyorsunuz. yüz bin jeton arkadaş yüz T L ama benim linkim ile kayıt olduysanız yüz bin jeton arkadaşlar elli T L çok güzel bir şekilde alabiliyorsunuz. Yukarıdan da arkadaşlar e, mini oyunlar var gördüğünüz gibi. Mini oyunlar arkadaşlar oynayarak oradan da jeton kazanabiliyorsunuz dostlarım, çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi. Video uzamasın diye arkadaşlar ben şimdi oynamayacağım. Şimdi siz gelip mini oyunlar oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tahminler, mini oyunlar hem zevk çıkarabiliyorsunuz hem de coin kazanıyorsunuz ve bu coinleri de para olarak çekebiliyorsunuz dostlarım. Ya da okey oynayarak pratikli pratik yapabilirsiniz ya da arkadaşlar katlanmalı katlanmasız arkadaşlar masaları açarak dostlarım oyun oynayabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi dostlarım ayrı bir para kazanma yöntemimiz var. Bakın altta para kazan sekmesi var. Para kazan sekmesine tıklıyorsunuz dostlarım. Bakın burada arkadaşlarınızı davet ederek onlardan da dostlarım kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bakın burada yazıyor. Para nasıl kazanabilirsiniz? Yeni oyuncular davet etmek için davet bağlantınızı paylaşın. Davet ettiğiniz arkadaşlarınız oyun oynadıkları sürece sizlere gelir elde edin. Avantajlar. Bir, birinci oyunlardan masa ücretinin yüzde otuzunu ve ikinci davet ettiğiniz e, oyunculardan masa ücretinin yüzde onunu kazanın dostlarım. Bakın ben buradan toplamda arkadaşlar yüz kırk bin jeton kazanmışım. Şimdi bu ayda arkadaşlar altmış altı bin jeton kazanmışım. Buradan ödemeye tıklıyorum arkadaşlar. Hemen buraya altmış altı bin yazıyorum. Gönder.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar altmış altı bin jeton çok güzel bir şekilde çektik arkadaşlar. Buradan çarpıya basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde buradan da jetonunuzu arkadaşlar e, coin'e çevirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ana sayfaya geldikten sonra benim şu an yüz kırk iki bin jetonum var arkadaşlar ve ben buradan para çekme kısmından kendime yüz T L çok güzel bir şekilde çekebiliyorum arkadaşlar. yüz otuz bin coin arkadaşlar. yüz otuz bin coin olduğu zaman dostlarım buradan yüz T L çekebiliyorsunuz. iki yüz otuz dört bin coin olduğu zaman iki yüz T L çekebiliyorsunuz. Böyle böyle gidiyor, bin T L'ye kadar gidiyor dostlarım. Siz kendinize buradan çok güzel bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Para kazan sekmesinden de arkadaşlar e, şimdi davet et kısmından tıklarsanız buradan arkadaşlar Q R kodu ile davet edebiliyorsunuz ya da davet linkini paylaş WhatsApp, işte Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, YouTube falan. Buradan da paylaşabiliyorsunuz ya da davet linkini kopyala var. Kopyalayıp arkadaşlarınıza atabilirsiniz ve arkadaşınız e, davet ettiğiniz arkadaşınızdan da oyun oynadıkça arkadaşlar coin kazanabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi dostlarım diyelim ki kendinize para çekmek istiyorsunuz. Para çekme kısmına tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar ilk önce I B A N'ınızı güzel bir şekilde yapıştırıyorsunuz dostlarım. Sonra buradan T L yüzü seçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan yüz T L'yi seçiyorum. Ödemeye tıklıyorum. Onaylaya tıklıyorum. Onaylaya tıklıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde arkadaşlar yüz T L'mizi çektik. Birazdan arkadaşlar yüz T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza gelecektir. Yani arkadaşlar böyle güzel bir şekilde paranızı kazanıp çekebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar siz oyuna ilk kayıt olduğu zaman sizlerde para kazan ve para çekme sekmesi açılmayabilir. Biraz arkadaşlar oyun oynadıktan sonra para çekme ve para kazan sekmesi de açılacaktır dostlarım. Ve böyle güzel bir şekilde hem oyunlar oynayarak arkadaşlar para kazanabiliyorsunuz. Hem de arkadaşlar davet ederek de para kazanabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Benim diyeceğim bu kadar da arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.